İstiridye yiyemeyiz <laughs> tabii ki. Ya, istiridye yiyin demeyeceğim size ama karides yiyebiliriz.
Var. 60'tan sonra ne hikmetse son derece mutlu oluyorlarmış <laughs> insanlar. Ben gerçekten bu doğru.
İyi anne, senin az kaldı 88 yıl falan.
Ben mutluyum zaten.
Hayır, aşırı mutluyum evresine ulaşmana.
<laughs>
Ay maşallah canım, mutlusun o ayrı.
Evet, konumuz depresyon. Pandemi sürecinde neredeyse hemen hemen herkes bu dertten biraz muzdarip. Dolayısıyla birazcık hani nereden kaynaklanıyor ve nasıl bunu biraz olsun önleyebiliriz? Burada hiçbir zaman ben ilaçlara karşı değilim. Tabii ki dozu vesairesi psikiyatri olarak hani desteklediği vakit kullanılabilir. Ama ben kendi hastalarımdan hep şunu gördüm. Psikiyatriye gidiyor ve ilaç veriyor ve sonra kullanmıyor. O zaman gitmenizin de bir anlamı yok. Şimdi bir tedaviye başlandıysa gitmenizin de bir anlamı yok o zaman. Niye bunu böyle burada biraz açtım? Çünkü biz beslenmeyle ilintili beraberinde konuşacağız. Ama bu o kadar bütün bir şey ki bunu birbirinden çok ayırmak çok mümkün olmuyor. Bu yüzden de öncelikle uyku, kişinin düzgün uyku uyuması ve düzgün gıda alması, yani pandemide ritim değişti. Kişilerin gündüzü gece, gecesi gündüz oldu. Dolayısıyla birçok hastada şunu görüyorum. Hani gece oturup işte televizyon izliyorlar. Sabah 4-5 gibi yatıyor. Sonra gün içerisinde bütün öğün vesaire hiçbir şey kalmıyor. Ve çok saçma sapan bir beslenme düzenine geçildi. Burada bunlar da depresyonu tetikleyen. Çünkü neden? Hormonlar önemli burada. Peki hormonlar hangi saatte ne kadar? Gece uykusunun önemi burada çok fazla. Şimdi gece saat çünkü 11 ile 3 arası bizim hormon düzenimiz.
Hormon düzenimiz, yağ yakımı,
Yani bunu biraz istersen aç.
melatonin hormonu. Yani aslında her şey vücutta bağlantılı.
Tabii yani
Örneğin yemiş olduğumuz bir hindi diyelim. Hindideki triptofandan serotonin, serotoninden melatonin salgılanıyor. Yani uykuda bizim ihtiyacımız olan hormon. Dolayısıyla ben şunu iddia ediyorum. Evet, çok da iddialı olacak ama gıdaların bizim duygu durumumuzda %60, %70 etkisi var.
kesinlikle ben de iddia ediyorum.
Kesinlikle doğru beslenmemiz ve gerekiyorsa doğru gıda takviyesi almamız durumunda kesin ve net olarak depresyon ortadan kalkıyor.
Tatlıya abanıyoruz depresyona girince. Niye?
O da işte bir kısır döngü zaten. Dolayısıyla tatlıya adam aslında abanmak bir insülin direncine bağlantılıdır.
Tabii.
İnsülin direnci de hormonal dengesizlikten dolayıdır ve bu süreçte depresyonun sebebidir.
Yani çok iç içe aslında, burada da çok ayırmak mümkün değil yani çok iç içe giriyor yani burada. O bütün düzen bozuldukları için mesela alkolü artırmaya başladılar kişiler yani orada.
Evet.
Alkol aldığımız vakit bu sefer tekrar hem uyku durumunu bozduğu için Hormon salgısını ve seviyesini de bozuyor. Sigara bozuyor.
Sigara ve alkol bir de aynı zamanda B12, yani duygu durumundan en önemli etkenlerden, vitaminlerden bir tanesi B12.
Dolayısıyla
Dolayısıyla B12'nin emilimini de azaltıyor. Ne oldu? Bir yandan hem melatonin, yani uyku durum, hem net uyku, yani o REM uykusuna giremiyoruz. Artı vitamin mineral seviyemizin azalmasıyla birlikte tekrar dolaylı olarak aslında depresyona yöneliyoruz gibi bir durum söz konusu.
Tabii. Şimdi hani biraz önce şeylerden bahsettim, hani ilaçlardan da hani biraz bahsettim. Gece otururken bu sefer o uyku kaçtığı için bu sefer uyku ilaçları, hani sadece o da uyku ilacı, sonra çeşitli ve çok karmaşık bir yeme sistemine geçtikleri için onun üzerine onu, onun üzerine o da dizi seyrederken o kadar çok karıştırıyorlar ki bu sefer midede problem çıkıyor. Bu sefer mide ilaçları kullanılıyor. O öbür gıdaların içerisinde yüksek oranda trans yağ var. Bu sefer o trans yağ midede yanma gerçekleştiriyor. Dolayısıyla o kadar böyle birbirine giriyor ki yani burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu hormonların şöyle bir sıraya geçmesi, yani hormonun düzenli bir şekilde kendi sırasında üretilebilmesi için kişinin düzgün bir şekilde beslenip ve karmaşık bir şekilde beslenmemesi gerekiyor. O zaman yani tam da pandemide biraz sigaradan, alkolden, işte chips gibi, kraker gibi atıştırmalıklardan uzak durmamız gerekiyor.
Evet.
Yani bütün bunlardan biraz kendi içinde uzak. En çok da yine içecekler, yine içecekler. Çünkü o televizyon seyrederken kolalar, fantalar, bütün o şekerli, asitli içecekler yüksek oranda içiliyor. Bunları içtiğimiz vakit bütün o yine hormon seviyesinin bütün salgısı bozuluyor. En çok fruktoz şurubu var çünkü burada.
Ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz?
Peki o zaman sayalım.
Ne yiyeceğiz?
Ne yiyeceğiz?
Tamam. Şimdi bir serotonin salgısı diyoruz. Yani mutluluk hormonu. Bu arada muhakkak hani şeyde tekrar bağırsak sistemiyle ilgili bir önceki videoda söylemiştik. Serotoninin %95'i bağırsaklarda salgılanıyor diye.
İnce bağırsaktan.
Dolayısıyla bağırsak sisteminin de gerçekten çok iyi çalışıyor olmasının bir noktada burada önemi var. Ne yiyeceğiz? Hindi tabii ki yani her zaman söylüyoruz. Hindinin çok ciddi triptofan ve serotonin salgısında etkisi var.
Gevşemek için GABA'ya ihtiyacımız var. Yani GABA dediğimiz vakit içerisinde taurin olan gıda maddeleri. Bunlar hani şöyle en kolay aslında organik tavukta, hindide var, kırmızı ette var. Yani bunlar aslında son derece hani ulaşılabilir. Karides var. Hani karides de çok rahat hani tüketebilirsiniz. Tabii diğer deniz mahsullerinde de var ama hani öncelikle bu.
Çok yüksek oranda bir de omega 3 tüketmemiz gerekiyor. Omega 3 çünkü şu an aslında hani tam da zamanı. Çünkü balıklarda oldukça ufak balıklarda çok yüksek omega 3 var. Aslında sadece somon gibi biliniyor ama değil. Orada da var ama daha çok mesela işte sardalya, hamsi, ondan sonra uskumru mesela hani aynen uskumru, yani uskumru o kadar basit bulunan bir balık ki ama alabalıkta da var mesela.
Uskumru. En yüksek omega 3 oranı uskumruda. Evet. Evet.
Alabalıkta da çok yüksek ama tüketim.
Uskumruya iade itibar yapıyoruz.
Aynen, yani uskumru son derece kolay bulunan bir gıda ve de ucuz da.
Şeyde aynı zamanda bu balıklar, yani somon ve benzeri balıklar, aynı şekilde uskumru da dopamin salgısı için de çok önemli. Çünkü içeriğindeki tirozinden dopamin salgılanıyor. Dolayısıyla onun da en iyi kaynakları işte balık ürünleri.
Valla ben ne zaman kendimi böyle balık yesem çok çok iyi hissediyorum ve çok önemli bir şeyim varsa da mutlaka aman bugün balık yemem lazım diye kendimi öyle bir şartladım ki <laughs> önemli bir toplantının veya ertesi gün kendimi iyi hissetmek istiyorsam hani bu bir noktada fizyolojik, yani gerçekten çok etkili. Bir de işin psikolojik, yani beyne de çünkü omega 3 çok iyi geldiği için bunu ben kendi bedenimde hissediyorum. Size kesinlikle öneririm yani bu anlamda.
Peki bir şey soracağım şimdi sana.
Ha.
Çok önemli bir konu. Takviyeler.
Takviyeler. Peki bitirseydik de ondan sonra geçseydik. Trans yani orada.
Evet ama omega 3'teyiz şu anda.
Ha, iyi tamam evet okey. Ha, tamam.
Yani kişi omega 3 takviyesi alsın mı?
Kesinlikle almalı. Hiçbir zararı yok. Yani alması gerek.
Faydası var değil mi? Biz öneriyoruz omega 3 takviyesini.
Faydası var. Faydası var, zararı yok. Burada tabii şimdi hep bize bu soru soruluyor ya, buna cevap vermek istemiyor. Aslında markalarla benim hiçbir işbirliğim yok. Gerçekten. O yüzden de hani siz kendiniz doğru markayı seçmeye çalışın. Bu çok önemli. Çünkü bir de içerisindeki miligram değerine bakın. Bazı markalarda gerçekten düşük miligramda çok yüksek fiyatlarla satılıyor. O yüzden bu konuyu kendiniz lütfen birazcık daha dikkatli hani bakıp ve ona göre almanız gerekiyor. Evet, omega 3 takviyesi ben veriyorum.
B12,
B12 mutlaka şart, yani Türk kadının, Türk erkeğinin mutlak surette B12 eksikliği, D vitamini eksikliği çok yüksek.
D vitamini, magnezyum.
D vitamini düşük olması depresyon yaratıyor. %100. Bir de şöyle bir şey var, bunu her seferinde söylüyorum ama ya benim D vitamini normal değerlerde. Kaçta? 20'de. Bakıyorum 20'de. Hasta kendi kendine yorum yapıyor. Şimdi hakikaten ben de buna şey oluyorum. İyiymiş ya, neresi iyi? Yani 20 ne kadar iyi? Normal bir insanın bugünkü şartlarda 50, 60 hatta 70'lerde olmamız gerekiyor bizim D vitamini durumumuz. B12'de 800 civarlarında olmamız gerekiyor. Yani o range aralığı lütfen sizi bu anlamda kandırmasın ve buna bakmayın. Hatta keşke keşke ölçüm yapabilsek de bütün vücutta amino asitleri de ölçebilsek. Çünkü amino asit dengesi de depresyonda çok büyük önem taşıyor.
Çok. Çünkü bazı kişilerde amino asitlerin üretilmesinden yana, yani ne derler, enzim eksikliği meydana geliyor.
Enzim eksikliği yaratıyor bu sefer.
Dolayısıyla o zaten doğuştan öyle doğuyor aslında. Ve kişi hep de mesela bazı insanlar hep depresyondadır. Yani hayatında ne olursa olsun hep bir depresyonu vardır. Mesela o kişileri asla yargılamak lazım. Aslında bir tane küçücük bir enzimi koyduğunuzda ya da sadece o alandan bir destek yaptığınızda gıda desteği, sorun çözülüyor.
Ya ben gelen buraya hastalarımda hep şunu görüyorum ya, 2 ay sonra, 3 ay sonra bakışları, ruh halleri, bütün her şeyleri değişiyor. Ev ortamındaki o ilişkileri, her şeyleri değişiyor. Neden? Çünkü bir kişinin vitamin, mineral değerleri çok düşük, yani en alt seviyedeyse buna bağlı yüzlerce, binlerce enzim değerlerimiz var. Ona enzimler ve amino asit değerleri de otomatikman düşüyor. Dolayısıyla ne oluyor? Bütün o birbirine zincir olan bütün halka, hormon halkalarının üretimi azalıyor. Özellikle de bu yaş ilerleyince çok daha fazla arttığı için dikkat edin, yaş arttıkça depresyon olasılığı bir ergen çağında ve 20 yaşına kadar, sonra da 40'tan 60 yaşına kadar böyle bir depresyonun yüksek seyrettiği kişiler var. 60'tan sonra ne hikmetse son derece mutlu oluyorlarmış <laughs> insanlar. Ben gerçekten bu doğru.
İyi anne, senin az kaldı 88 yıl falan.
Ne demek istiyorsun? Ben depresyonda mıyım yani şu an?
Hayır canım, çok mutlu olmana.
Ben mutluyum zaten.
Hayır, aşırı mutluyum evresine ulaşmana.
<laughs>
Ay maşallah canım, mutlusun o ayrı. Hani çok mutlu olmana.
Şimdi bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Bence çok önemli bir yere denk geldi şu an. Mutluluk insanın kendi seçimidir. Bakın yani bir insan mutsuz olmak istiyorsa ona ne yapsanız o mutsuz oluyor. Ama bir insanın seçimi mutlu olmaksa bunun gerekeni de yapıyor. Gerek fizyolojik olarak takviye, doktora gitmek, bununla ilgili hani altta yatan sorunlara bakmak. Gerçekten bazı insanda beyinde bir takım eksiklerle, o enzim eksikleriyle doğduğu için o insanlarda mutlaka takviye gerekiyor. Yani bu insanlar da var.
Evet. Evet.
Ama bu bir seçim. Eğer kişi bunu hissediyorsa bunun için gerekeni yapar. Onun lütfen hani bu anlamda kendinizin seçiminiz hani depresyon değil, mutlu olmaktır. Yani mutluluk için de biraz çaba sarf etmemiz gerekiyor. Mutluluk böyle kendi kendinden gelen bir şey değil. Onun için her gün bir antrenman yapmak gerekiyor. Beden ve zihin antrenmanı yapmanız gerekiyor. Bu yüzden hani seçiminiz depresyon olmasın ama bunun için gereken her şeyi yapmanız gerekiyor. Öncelikle gıda seçimlerinizi doğru bir şekilde tüketmeniz ve sırayla tüketmeniz ve uykunuza özen gösterin lütfen. Depresyonda olduğumuz süreç zarfında kilo almaya devam ederiz. Bu süreç çünkü birbirini takip eden, hormon seviyesi birbirini takip eden bir kısır döngü.
Kısır döngü bu.
Evet, aynen bir kısır döngü. Çünkü o dönemde aynı zamanda enerji metabolizması da son derece yavaş ve az çalıştığı için aslında siz normalde çok veya az yeseniz de, yani özellikle az yiyen de olabiliyor bu durumda, ciddi kilolar alıyorsunuz.
Ve hiçbir şekilde veremiyorsunuz. Vermekte de son derece güçlük yaşıyorsunuz. Veremeyince daha çok moraliniz bozuyor. Bu sefer daha çok depresyona giriyorsunuz.
Çünkü yanlış yanlış gıdalardan medet umuyoruz.
Tabii yani farklı böyle bir iç içe giren dediğim gibi bir durum var. Dolayısıyla burada yine kişinin durumuna göre, günlük alışkanlıklarına, sevdiklerine göre bir menü organize edilip buna göre bir program yapıldıktan sonra kesinlikle hızlıca bu sürecin içerisinden 1-1,5 ay gibi benim burada tespit ettiğim 1-1,5 ay çok kısa bir sürede çıkıp kilonuzu veriyorsunuz ve son derece o dediğim gibi mutluluk artık dönemine geçmiş oluyorsunuz. Burası çok önemli. Yani çok kısa bir sürede bu çözülebiliyor. Lütfen bunu dikkate alın.